Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Küçük bir aksaklıktan dolayı video çektim, evet, ama o video olmadı tabii ki de. O yüzden yeniden oynamaya başlayalım. Bu arada daha ne oyun videoları çekeyim, mesela ne oynayayım ona göre söyleyin. Öyle oynarız. Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Nasıl oynadım, nasıl yaptım. Ya bakın mesela buraya girdik. Bak bu 3 bölümü yaptım arkadaşlar. Ama bunu bana yapmamış söyledi. Hani videoyu çektim ama kötü oldu. Hani videoyu çektim, evet. Hem oyunun gözükeceğini sandım hem de benim gözükeceğimi sandım. O yüzden ben bu oyunu şey yaptım işte.
What should I wear to the masquerade party?
Baktım baktım tek kendim çıkmışım.
Of course, <laughs> I look good in everything.
O yüzden sildim. Ve şu an kendi telefonumla, annemin telefonumla oynuyorum. Annemin telefonumla oyunu yükledim. Arkadaşlar yani zor oluyor. Böyle iki telefonla oynuyorum şu an. İki telefonla uğraşıyorum.
I'm definitely the best chef in the world.
Ve YouTuber'lık zor bir şey arkadaşlar. Eğer YouTuber olmak istiyorsanız öncelikle şey yapmanız lazım. O arkadaşlar, içecek buldum. Yok arkadaşlar burada. O zaman gidip yukarı çıkalım şöyle. Belki orada bulurum. Ne dersiniz? İnşallah yukarı çıkmıyorsundur Mrs. T. Abi ben niye söyledim ki şimdi? Oo, yine buldum. Alalım şunu şuradan şöyle. Şey arkadaşlar, annem geldi. Annem ve babam bilmediği için YouTube'u hani video çektiğimi. O yüzden videoyu durdurdum. 75 liraymış arkadaş, alacağım mı? Tabii ki de alacağım. Çünkü bulamıyorum. Oo.
Şimdi arkadaşlar gidip onun yatak odasında kıyafetini bulup kesmemiz lazım. Giyemeden çıktı o şu an. Bulabilirdim evet ama ben bulmamayı seçtim. Arkadaşlar eğer gelirse beni şeyden de yani yakalıyor. Hadi çok takılmıyorum arkadaşlar.
Wow, I'm really beautiful.
Onun odasını bulmalıyım. Yatak odasını. Arkadaş burada bir bug oluşmuş. Cidden Mrs. T'nin adı. Hayır arkadaşlar. Oh, çok uzaklara gitmişim. Arkadaşlar ben Mrs. T'nin odasını bulamadım. Yok arkadaşlar vallahi. Bulamıyorum. Arkadaşlar takılı kaldım burada. Üf, canım gitti. Yani enerjim gitti arkadaşlar. Acaba o daha deminki gördüğüm yer miydi? Neresi ki? Mrs. T'nin odası diye gördüm. Arkadaşlar odasını gördüğümüze göre hani bir anda kesmemiz lazım. Evet arkadaşlar o aşağı indi. Gidip hemen onun odasını bulmalıyım. Ve gidip evet girmiyor arkadaşlar. Şöyle Torture Room Mrs. T'nin odası diye yazıyor zaten üstüne galiba. Galiba değil tamamen. Evet arkadaşlar Mrs. T'nin odasını buldum. Evet kestim. Şimdi buradan iniyorum. Evet çalılar olduğu için canım gitmedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadarlık çekeceğim çünkü Yani bugünlük neden bu kadar çektin diyorsanız arkadaşlar 3-4 bölüm oynadım. O 3 bölüm heba oldu. Video çöp oldu. O yüzden bugünlük bu kadar olsun. Mrs. T'nin gidişini de beklersek. Burada bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Favorite dress. No, no, no.
Yeah arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye, bugünlük bu kadardı. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.